Hafif yağladığımız tavaya bir adet lavaş ekliyoruz. Rendelenmiş kaşar peyniri ekliyoruz. Üzerine bir adet lavaş ekleyip her iki tarafını pişiriyoruz. İstediğiniz şekilde kesip servis ediyoruz. Bir adet yufkayı dörde bölüyoruz. Ortasına isteğe göre kaşar peyniri veya beyaz peynir ekliyoruz. Zarf şeklinde katlıyoruz. Tavamızı yağlıyoruz. Gözlemelerimizin her iki tarafını pişirip servis ediyoruz.
Bir tatlı kaşığı domates salçası. Bir çay kaşığı kekik ekliyoruz. iki yemek kaşığı sıvı yağ. Yarım çay bardağı su ekliyoruz. Airfryer'a iki dilim ekmek ekliyoruz. Üzerine hazırladığımız sosu sürüyoruz. Kaşar peyniri ekliyoruz. Yuvarlak dilimlediğimiz domates ekliyoruz. Üzerlerini ekmekle kapatıyoruz. Sosumuzu sürüyoruz. Kaşar peyniri ekliyoruz. Domates ve biber ekliyoruz. Airfryer'da fırın modunda altı dakika pişiriyoruz. Servise hazır. Afiyet olsun.